Alzheimer hastalığı hani unutkanlık.
Evet.
Herkes böyle unutkanlık şikayetiyle bizim nöroloji polikliniğimize başvuran çok hasta oluyor.
Hı hı.
20 yaşında başvuran da oluyor, 70 yaşında başvuran da oluyor.
Evet.
Bu hastalığın nasıl başlangıcı ile ilgili Alzheimer hastalığı bazında düşünürsek unutkanlık ve yakın belleğin kaybı şeklinde diyebiliriz. Yakın bellekten kastettiğim durumda şu. Mesela dünkü yediği yemeği unutabiliyor.
Evet.
Ya da bir hafta önce ailesiyle gittiği pikniği unutabiliyor.
Hı hı.
Yani yakın bellek. Böyle geçmişteki şeyleri bu tür hastalar çok daha iyi hatırlar hatta.
Hı hı.
Mesela hasta yakını geldiğinde, ailesinden birini getirdiğinde ya benim düğünümü hatırlıyor ya da benim işte sünnet düğünümü hatırlıyor ama yakın şeyleri ne yediğini unutuyor diye.
Evet. Ne yediğini unutuyor. Evet.
Hatta bu da çok şaşırır. Hani aslında hafızası iyi ama niye yakın belli ama dün yediğini unutuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Esas problem o. Yani şöyle değerlendirebiliriz bunu. Bir hard disk var beynimizde.
Hı hı.
Mesela bu hard diskte bazı şeylerimiz var, anılarımız.
Evet.
Mesela bizim her şey aklımızda kalmıyor ama ne bileyim böyle evlendiğimiz gün, işte özel günler, işte mezun olduğumuz gün, onların hepsi hafızamızda bir yer ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Belleğimizde var, hard diskimizde var. Peki böyle bir de önemsiz gün içinde öğrendiğimiz, aklımızda çok kalmasına gerek kalmayan bazı şeyleri de belleğimiz temizliyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi Alzheimer hastasında bu yakın zaman belleği bozulduğu için yeni bir şey öğrenemiyor.
Hı hı. Evet.
Yeni bir şey öğrenemediği için de sadece hard diskte olan geçmişteki veriler hep ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani işte hep geçmişte yaşadığı şeyler, işte geçmişte benim işim böyleydi, işte geçmişte ben bunları bunları yapardım gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sürekli geçmişten bahsetmesi en belirgin tanıda bize yol gösteren şey sık sık geçmişten bahsetmesi şeklinde.
Geçmişi hatırlat. Hı hı.
İşte mesela biz muayene yapmaya çalıştığımızda da bizim belli testlerimiz var.
Hı hı.
O testlerde de soruyoruz işte burası neresi?
Evet.
Yer, zaman, kişi oryantasyonunu soruyoruz.
Hı hı.
İşte kaç tane çocuğunuz var, kaç tane torununuz var. Hani bunlarda bile ilk başlarda zorlanabilen hastalarımız oluyor. Hastalığın farkındalığına çok varmadığımız için hastalar bize genelde orta ve ileri evrede geliyor.
Hı hı.
Yani normalde aslında hafif evrede gelse tedavilerimizle birazcık bu süreci yavaşlatabiliyoruz.
Evet.
Bu şekilde başlıyor.
Hı hı.
Bu şekilde de biz tanı koyabiliyoruz bu tür hastalıklara.
Evet.